Multitech Teknoloji yeni bir cihaz tanıtım videomuza daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle MTAST-1 kodlu yalıtım çizme deney cihazımızı tanıyacağız. Cihazımız ve yanında bir adet çizici ucumuzla beraber gelmektedir. Cihazımızı kullanmak için öncelikle cihazımızın yanında gelen çizici çelik çubuğu üst tarafta bulunan yuvasına oturtuyoruz. Çizici uç aşağıya gelecek şekilde. Daha sonra kullanılma hazır hale geliyor makine ve power switch'imizden on konumuna aldığımızda cihazımız güç geliyor. Güç geldikten sonra eğer ki home pozisyonunda değilse kafamız kendini home pozisyonuna alacaktır. Daha sonra da gerekli ayarlamaları yapmak için şimdi ekranımıza geçelim. Ekran kullanımımızda cihazımız bu şekilde bir arayüzle açılır. İlk başta bu ekrana geldiğimizde Enter diyerek sisteme girebiliriz. Bizi ana ekran olarak kontrol ekranımız karşılayacaktır. Kontrol ekranımızda öncelikle sol tarafta çalışma esnasında kafanın ne kadar aşağı indiğini gösteren Downward Displacement kısmı bulunmaktadır. Bu çalışma esnasında motorumuzun ne kadar aşağı indirdiğini göstermektedir. Current Test Times sayacımızdır. Kaç çizik attığını gösteren sayacımızdır. Alttaki Present Test Times ise ayarlanabilmektedir. Cihazımızın belli aralıklarla kaç adet çizik atmasını isterseniz buradan ayarlayabilirsiniz. Mesela biz bunu 3 yaptığımızda cihazımız yan yana 3 adet çizik atacaktır çizmek istediğiniz numunenin üstüne. Yine sağ tarafta bulunan Downward Displacement kısmı kafanın aşağıya doğru inme mesafesini göstermektedir. Bu maksimum 80 mm inebilmektedir bu cihazımızda. Biz bunu ortalama 50 olarak ayarlayalım. Mesela şöyle 50 yapıyorum. 50 dedik. Bunu ilk etapta bulmak için az sonra göstereceğim Position Settings sayfasından manuel olarak buldurabilirsiniz. Yine Stretch Length dediğimiz kısım kafanın sağ tarafa doğru numunemizi çizme miktarıdır. Yani 25 mm boyunca bir düz çizgi çekecektir burada kafamızı ayarladığımızda. Stretch Spacing kısmı ise her bir çizgiden sonra ikinci bir çizgiyi çizmek için 5 mm burada ayarladığınız değer kadar ileriye doğru kafa kendini götürecek ve ikinci bir çizgi, üçüncü bir çizgi sol üst tarafta belirlediğimiz sayı kadar çizgi çekecektir numunenizin üstüne. Yine Auto Downward Speed dediği motorumuzun aşağı yönlü hareketinin hızıdır. Maksimum 23 mm bölü saniye hızla ilerleyebilmektedir. Rightward dediği sağ tarafa doğru ilerleme hızıdır. Yine forward speed dediği de ileri geri ilerleme hızını göstermektedir. Yine alt tarafta bulunan tuşlardan start tuşuna bastığınızda makinemiz çizmeyi yapmaya başlar. Stop dediğimizde durduracaktır. 90 derece rotation butonu aktif olduğunda öncelikle bir çizme operasyonu yaptıktan sonra tablamızı 90 derece çevirerek önce yaptığı çizme işleminin tam 90 derece dik açısında olacak şekilde ikinci bir çizme işlemi yapmaktadır. Aynı işlemi 90 derece açıyla tekrarlamaktadır. Sağ tarafta bulunan homing butonu ise makine home konumunda değilken, yani şu an bulunduğu ana pozisyonda değilken ana pozisyona getirmek için homing tuşuyla buradan ana pozisyona gönderebiliyoruz. Yine alt tarafta kontrol ve position setting sayfalarına geçebilmemiz için iki adet butonumuz bulunuyor. Kontrol butonu açılış ekranıdır. Position Settings'e geldiğimizde ise burada sol taraftan başlayacak olursak test makinemizin motorlarının test hızını göstermektedir burada 20 diye girilen değerler. Upward ve downward dediğimiz kısımlar kafanın inip kalkması, backward forward ileri geri hareketini, leftward ve rightward ise sola sağa hareketlerini göstermektedir. Şurada bulunan turntable kontrol kısmı ise makinemizin üzerinde bulunan tablanın saat yönünde veyahut da saat yönünün tersine doğru 90 derece dönmesini sağlamaktadır. Yine Set Center Point kısmında ise burada manuel olarak ayarladığınız cihazımızın pozisyonunu merkez nokta olarak tanımlamanız için kullanacağınız bir sistem, bir ayardır. Buradan tablanın merkezine getirip daha sonra da burayı merkez kabul etmesini istiyorsanız buradan Set Center Point'e geçirebilirsiniz. Cihazımızdaki tabloya çizmek istediğimiz numunemizi gerekli alyan ve parçalarla bağladıktan sonra değerleri ekranımızdan Downward Displacement kısmından yükseklik ayarını, yani şurada gördüğünüz kafanın inme ayarını, Stretch Length dediğimiz çizme ayarımızı ve her çizmeden sonra ileriye doğru ilerleme miktarını girdikten sonra Start tuşuna basmadan önce şunu da hatırlatalım. 90 derece rotation dediğimiz tuşa basarsanız eğer cihazımız öncelikle 90 derecelik açıyla, yani dik açılarla şu şekilde düz çizgiler çizecektir. Daha sonra alttaki tabloyu çizdiği çizgilere tam dik olacak şekilde çevirecek ve bu sefer tam dik olacak şekilde çizgiler çizecektir. Bunu buradan 90 derece rotation kısmından aktif edebilirsiniz. Biz öncelikle start tuşuna basalım ve makinemizin nasıl çalıştığını kendimiz de görmüş olalım. Start tuşuna basıyorum. Öncelikle belirlediğimiz merkez noktaya, position kısmında set center point kısmına da belirlediğimiz merkez noktaya geliyor. Buradan itibaren belirlediğimiz uzunluk değerinde bir çizim işlemi gerçekleştiriyor. İleriye doğru gidip bir çizim işlemi daha gerçekleştiriyor. Sonra İstediğiniz tekrar sayısı kadar ilerletebiliyorsunuz. Bu şekilde temel çalışma modu bu şekildedir. Bir de 90 derece rotation modunda tekrar deneme yapmak istiyoruz. Siz de daha iyi görebilmesi için 90 derece rotation butonumuzu aktif hale getiriyoruz. Tekrar start tuşuna basıyoruz. Tekrar aynı noktalardan bize çizgilerimizi çizecek. 3 adet çizgimizi çizdikten sonra tablamızı 90 derece çevirerek tekrar 3 adet çizgimizi çizecektir. Gördüğünüz gibi tablamız 90 derece açıyla döndü ve bu sefer de dikine çizgiler çizecek şekilde makinemiz hareketini yapıp bu şekilde testimizi bitirecektir. Testimizi bitirdikten sonra makinemiz ilk derecesine dönüp home pozisyonuna da döndükten sonra testimiz tamamen bitmiş olacaktır ve makine kendini stop moduna alacaktır. Burada yine az önce bahsettiğimiz Position Settings kısmına da kısaca nasıl çalıştığını gösterecek olursak, yine downward kısmına bastığınızda makinemizin kafası aşağı yukarı şekilde manuel olarak oynayabilmektedir. Yine forward tuşuna bastığımızda X, Y yönünde ileriye doğru gitmektedir. Yine rightward ve leftward tuşlarına bastığımızda da sağ ve sol hareketini yapabilmektedir. Altlarında bulunan clockwise ve counterclockwise tuşlarına bastığımızda, şu an mesela counterclockwise kısmına bastığımda alttaki tablomuz 90 derecelik bir açıyla döndü ve 90 derecelik pozisyonu aldı. Tekrar clockwise pozisyonu tuşuna bastığımda da tam tersi hareketi yapacak şekilde bir hareket yapacaktır cihazımız. Biz homing'e alıyoruz tekrar cihazımızı. Daha sonrasında makinemiz kendini stop pozisyonuna alıyor. Bu şekilde makinemizin çalışmasını da görmüş olduk. Numunemize bu şekilde yakından baktığımızda gördüğünüz gibi çizgiler belirgin bir şekilde görünmektedir. Bugün sizlerle MTAST-1 kodlu yalıtım çizme deney cihazımızı tanıdık. Bir sonraki videomuzda sizlerle buluşmak üzere. Esen kalın, hoşça kalın. Bizi izlemeye devam edin.